Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Present Perfect Continuous Tense'i işleyeceğiz. Present Perfect Continuous Tense'in oluştururken has öznemize göre has ya da have artı been artı fiilimizin ing almış hali kullanılır. Present Perfect Continuous Tense dediğimiz şey geçmişte başlayan, halen devam eden veya yeni sona ermiş olayları anlatmak için kullanılır. Ama özellikle süre ve devamlılık vurgulanır. Yani burada Present Perfect tense'ten farklı olarak continuous kelimesini zaten görüyoruz. Yani devam eden bir şey var. Bir sürerlilik, bir devamlılık söz konusu. O yüzden zaten ing kullanımını da burada görüyoruz. Şimdi örneklerimizi bir inceleyelim. They have been living here since 2010. 2010'dan beri burada yaşıyorlar. Yaşamaya başlamaları 2010'da gerçekleşmiş ama o dönemden şu ana dek hala burada yaşamaya devam ediyorlar. Burada Present Perfect Continuous kullanmamızın sebebi şu. Eğer ben since 2010 demeseydim, onlar şu anda burada yaşıyorlar deseydim, o zaman they are living here olurdu. Çünkü ben geçmişle alakalı herhangi bir vurgu yapmak istemiyorum. Şu an burada yaşıyorlar. Evet, they are living here. Ama since 2010 dediğimde geçmişte 2010'dan bu yana dediğim için geçmişe bir gönderme yaptım. Orada belli bir noktayı tuttum ve şu ana kadar devam ettiğini söylüyorum. Bu yüzden zaten Present Perfect Continuous kullanmam gerekiyor. Diğer örneğimize bakalım. He has been running for half an hour. He has been running for half an hour. Yarım saattir koşuyor. Koşmaya yarım saat önce başladı. Hala koşuyor. Koşmaya devam ediyor. Eğer ben burada for half an hour demeseydim, şu anda koşuyor olduğunu söyleseydim, eylemin sadece şu an gerçekleştiği kısmı ile ilgilenseydim, he is running demem gerekirdi. Çünkü öncesiyle ya da sonrasıyla bir bağlantısı yok. Ama ben ne zaman ki burada for half an hour kullandım, yani yarım saattir dedim. O zaman geçmişte yarım saat öncesinden bahsettiğim için, o zamandan bu zamana kadar devam ettiğini söylediğim için Present Perfect Continuous kullanıyorum ve he has been running diyorum. I've been reading War and Peace for a month. Bir aydır Savaş ve Barış'ı okuyorum. Bu cümlede Present Perfect Continuous Tense kullanılması şunu gösteriyor. Savaş ve Barış kitabını okuma eylemi geçmişte bir noktada başlamış. Evet, bu eylem şu anda da devam etmekte. Bu da kitabın uzunluğu düşünüldüğünde oldukça anlaşılır bir durum. Çünkü War and Peace yani Savaş ve Barış uzun bir kitap. Eğer kısa bir kitap olsaydı da hala okumaya devam ediyor ise bu kişi, o zaman gene tabii ki bu tense'i kullanmam gerekecekti. Çünkü bir aydır bu kitabı okuyorum. Bir aydır. Okumaya başlamam bir ay önce başlamış ve ben hala eylemi yapmaya devam ediyorum. Eğer bir aydır demeseydim o zaman diğer örneklerde olduğu gibi I am reading diyecektim. Okuyorum, şu anda okuyorum.
Ama bir aydır dediğim için geçmişe gönderme yaptığım için o zaman present perfect continuous tense kullanmam gerekiyor. Zaman zarfı uyarılarımız var. Bu tense'le birlikte recently, son zamanlarda veya lately, son günlerde gibi zaman zarfları sıkça kullanılır. Bu zarflar eylemin geçmişte başlayıp hala sürdüğünü vurgular. Recently ve lately son zamanlarda, son günlerde, son dönemlerde gibi anlamlar veriyor bize. Mia has been competing in flute competitions recently. Mia son zamanlarda flüt yarışmasına katılıyor ve katılmaya devam edecek. Recently, son dönemlerde bunu yapıyor. Yani geçmişte yapmaya başlamış, belki bir aydır, belki bir yıldır ve hala bunu yapmaya da devam ediyor. I haven't been feeling well lately. Son zamanlarda kendimi iyi hissetmiyorum. I haven't been feeling well lately. Burada lately, buradaki recently gene son zamanlarda, son dönemlerde anlamlarına geliyor ve kendimi pek iyi hissetmiyorum. Belki bu bir süredir devam ediyor. Bunun için gene bunu kullandım. Recently, I've been misplacing my wallet and keys. Son zamanlarda cüzdanımı ve anahtarlarımı kaybedip duruyorum. Misplacing, place bir şeyi yerleştirmek, işte misplace yanlış yerleştirmek gibi düşünelim. Hani kaybetmek anlamlarına geliyor. Lose gibi kullanıldı. Recently I've been misplacing, yani kaybediyorum my wallet and keys. Gene recently son zamanlarda demek. O yüzden burada present perfect continuous tense kullandım. Perfect continuous tense her fiille kullanılmaz. Bütün fiiller present perfect continuous tense ile uyumlu değildir. Bazı fiiller eylemi değil bir durumu ya da hali anlatır. Bundan daha önce bahsetmiştik aslında. Bu tür fiillere state verbs diyorduk. Yani durum fiilleri. Bunlar genellikle ing takısıyla da pek kullanılmıyor, tercih edilmiyor. Mesela bunlara örnekler neler vardır? To be, olmak fiili, to own, sahip olmak, to know, bilmek, to love, sevmek, to like, hoşlanmak, to believe, inanmak fiilleri örnek verebiliriz. Burada küçük bir problem olabilir. Ana dili Türkçe olan kişiler için burada yer alan fiiller aslında ing ile gayet de kullanılabilen şeyler. Yani sürerlilik gösterebilen şeyler. Aslında mantık olarak böyle olmasa bile biz Türkçe'de bunu bu şekilde kullanıyoruz. Örneğin ben bunu biliyorum. Ben bu konuyu biliyorum derken iyor kullanıyoruz aslında. İngilizce'deki bu ing'ye tekabül eden yapıyı biz kullanıyoruz. Ya da seni seviyorum, sana inanıyorum gibi farklı farklı şeylerle burada kullanılan fiillerle biz ing yapısını kullanıyoruz. Ama İngilizce'de böyle bir şey söz konusu pek değil. Buna dikkat edelim. Sahip olmak, yani şu an sahip oluyorum, işte bir eve sahip oluyorum gibi bir şey söylemeyiz. Bir evim var, bir eve sahibim deriz. Ya da I know, bir şeyi bilmek ya da bilmemek bir durumdur. Bunu biliyorum. O an gerçekleşen bir eylem değildir. Yani bak şu anda ne yapıyorsun? İyi biliyorum. Bunu söyleyemeyiz. Bu mümkün değildir. Bilirim ya da onu bilmem.
Bunlar bir durum anlattığı için ing takısıyla kullanamıyorum. Ya da birini sevmek ya da sevmemek. Yine bunlar durumdur. Eğer birini o anda mesela bir evcil hayvanınızı işte okşuyorsanız, ne bileyim tüylerini seviyorsanız o noktada onu pet ediyor olduğunuz için petting denilebilir belki. Ya da işte ilgi göstermek. O anda gerçekleşen eylemler için bunları söyleyebilirim ben. Ama bunlar bir durumsa eğer inanmak ya da inanmamak gibi o zaman ing takısı kullanmıyoruz. Bunlarla direkt present perfect tense kullanıyoruz. I've been owning my Mazda since 2007. Bu yanlış bir cümle. Çünkü own bir durum fiilidir ve bir Mazda, yani Mazda'ya, arabama sahibim 2007'den beri. Şu anda sahip oluyor olduğum bir şey değil bu. Bu yüzden de owning diyemiyorum. Bunun yerine I have owned my Mazda since 2007 diyebilirim. Evet. 2007'den beri sahibim. Gus has been being late for work recently. Yanlış çünkü be fiil continuous yapıya uymuyor ve has been, being gibi bir şey bu mantıkla kullanamıyoruz. Gus has been late for work recently. Son zamanlarda işe geç kalıyor derken, şimdi Türkçe'de bile çevirisinde kalıyor diye çeviriyoruz biz ama İngilizce'de maalesef işe geç kalıyor olma durumunda diye anlaşılabilir belki. Gus has been arriving late for work recently. Burada arrive kelimesini bir eylem fiili olduğu için, evet, geç gidiyor, geç varıyor anlamlarında kullanabildiğim için continuous yapıya uygundur ve gayet de has been arriving şeklinde kullanabilirim. Perfect simple ve continuous tense arasındaki farklara bakalım. Perfect continuous tense yakın geçmişte süreklilik bildiren bir zamandır ve eylemin süresini veya devam eden doğasını vurgular. Bunun için kullanıyoruz. Perfect simple tense'te ise yakın geçmiş bir zamandır ve eylemin şu ana kadar tamamlanmış olmasına odaklanır. Örneğin Present Perfect Continuous dediğimizde I've been studying my exam. Sınavıma çalışıyorum. Şimdi bu cümlede ben bir süredir bunun gerçekleşiyor olduğunu anlayabiliyorum. Hala devam ediyor, evet, ve I have been studying dediğim için belli bir süredir devam ediyor bu eylem. Zaten burada açıklamada da eylemin devam ettiğini veya bir süredir sürdüğünü vurgular diye yazmışız. Present Perfect Simple'da ama I have studied my exam. Sınavıma çalıştım. Tabii ki gene simple past kullanmıyorum. Zaman vermediği belli olmadığı ya da belki de hala bilgiler aklımda olduğu ya da yenice bittiği için bu iş. Ama I have been studying de demiyorum. Çünkü çalışma eylemini sona erdirmişim. Şu an önümde kalem kağıt yok. Belki kitabı yenice kapattım ve mutfağa bir kahve içmeye gittim gibi düşünebiliriz. Eylem tamamlanıyor burada. Continuous yapıda, yani been fiil artı ing'li yapıda eylemin devam ettiğini veya ne kadar süredir yapıldığını anlatıyoruz. Simple yapıda ise eylemin sonuçlanmış ve tamamlanmış olmasına odaklanıyoruz.